Tekrar başarılar ve artık kulüp notlarına geçelim ve sonuç olarak bizler açılışı yarın Süper Lig'de Beşiktaş'la Çaykur Rizespor arasında yapacağız. Saatler 20.30'u gösterdiğinde mücadelenin hakemi Zorbay Küçük olacak ve ilk olarak da Beşiktaş'la ilgili gün içerisinde aktardığımızda en öne çıkan transfer gelişmesi Mert Günok'un gelişi. Sonuç olarak Beşiktaş kaleyi güçlendirmiş oldu. Milli kaleci Mert Günok'u kadrosuna katmayı başardı siyah beyazlar. 1 milyon 250 bin avro bir bedelle. Bonservis bedeli bu şekilde anlaşma sağlandı Mert Günok'la ve birkaç gün içerisinde resmi sözleşmelerin imzalanacağı da duyuruldu. Kocaeli Spor altyapısına yetişen Mert Günok kariyerinde Fenerbahçe, Bursaspor ve Medipol Başakşehir formaları terletti. Deneyimli file bekçisi 4 yıldır Medipol Başakşehir'in kalesini koruyor ve milli takımda da görev alıyor. 22 kez de Ay Yıldızı formayı terletti. Ay Yıldızı kaleyi korudu. Mert Günok önemli bir transferi ve uzun süredir konuştuğumuz bu transfer gelişmesini artık realize etti siyah beyazlar.
Şimdi Ersin ve Utku ikilisiyle Beşiktaş şampiyonluğa ulaştı. Ersin'in daha ağırlıklı olarak kalede yer aldığı bir sezon tamamladı ve genç kalecinin de katkısıyla birlikte şampiyonluğu hem de çifte şampiyonluğa ulaşıldı. Dediğim gibi Ersin ve Utku'nun kaleye geçtikleri maçlarda. Şöyle bir eleştiri ya da şöyle bir beklenti vardı Beşiktaş'ta. Yine belki Ersin kalede olsun ama onu desteklemek anlamında özellikle Şampiyonlar Ligi'nde kafalarda soru işareti bırakmayacak tecrübeli bir isim.
Evet.
Ya bu bir üst başlıktı. 6 futbolcu isimleriyle, kaleci isimleriyle doldurulabilirdi. Ama en öne çıkan isim de bu tanımlamanın ardından Mert oluyordu. Mert Günok oluyordu. Yaklaşık yani sezon bitiminden bu yana diyelim, Mayıs'ın 15'inden bu yana Beşiktaş'la ilgili, kaleciyle ilgili konuşmalar yapılırken de böyle bir tanımlama ve altında da listeye Mert yazılarak da bugünlere gelindi. Belki bir iki gün kaldı ligin başlamasına. Yarın Beşiktaş ilk maçında oynayacak ama sonuçta Mert orada Beşiktaş'ın ekibine, teknik ekibine, yönetimine, taraftarına güven verecek bir isim olarak geldi. Yine Ersin'le başlayacaktır. Ersin'in Mert'in gelmesiyle birlikte olaya olumlu bakması gerekiyor. Rekabetin kendi gücünü artıracağını bilerek hareket etmesi gerekiyor. Gelip de Mert abisi gelip de kaleyi benden alacak diye düşünüp psikolojisini aşağı indirmemesi gerekiyor. Mert Günok'un gelmesiyle birlikte o rekabetin kendi üst seviye taşıması gerekiyor. Olmadığında da Mert gibi değerli bir kaleci ki Mert Günok bu milli takımımızı kurtarışlarıyla o hani defans yapmakla ilgili, Türk duvarıyla ilgili önemli isimlerden biri de Mert olmuştu.
Evet, grup aşaması.
Avrupa Şampiyonası'na taşımak anlamında grupta 3 gol yiyerek de önemli başarı imza atmıştı. Ben Beşiktaş'a çok önemli katkı yapacağını düşündüğümü belirtmek isterim Mert Günok'un.
Hayırlı uğurlu olsun.
1 milyon 250 bin avroluk bir bonservis bedeli ve sonuç olarak önemli bir transferi gerçekleştirmiş oldu siyah beyazlar. Kaleyi sağlama almış gibi görünüyor Beşiktaş. Bir diğer yanda şimdi yine forvet arayışları var. Sonuç olarak golcü kim olacak? Halihazırda soru cevabını bulmuş değil. Tuna Akdemir bizi bekliyor. Dilerseniz öncelikle ona bir kulak verelim. Çünkü Diego Costa ile ilgili gün içerisinde birçok haber yansıdı. Hem internet sayfalarına düştü hem de sonuç olarak Brezilya'nın yolunu tutacak gibi görünüyor. Diego Costa seçeneği herhalde Beşiktaş'la yan yana gelmeyecek. Ne dersin Tuna?
İyi yayınlar dileyelim öncelikle. Evet, Diego Costa konusu artık Beşiktaş için kapandı dersek yanılmış olmayız. Zira Brezilya ile anlaşmak üzere, Atletico Mineiro ile anlaşmak üzere Diego Costa resmi açıklamanın 1-2 gün içerisinde yapılması bekleniyor. Tabii Beşiktaş'ta tek alternatif Diego Costa değildi. Evet, önemli alternatiflerden bir tanesiydi. Uzun süren pazarlıklar vardı ancak ekonomik boyuta bakıldığında Beşiktaş Diego Costa konusu hemen hemen o görüşmelerin tamamında aynı seviyeye gelinmedi. Diego Costa kapıyı 5,5 milyon avro dolaylarında açmıştı artı imza parası. Beşiktaş'ın ilk teklifi yaklaşık 2-2,5 milyon euroydu. Sonra Beşiktaş 3 milyon avroya kadar çıktı ancak karşılıklı mütabakat sağlanamamıştı. Bu bağlamda Diego Costa transferinin gerçekleşmediğini belirtelim. Beşiktaş'ta 2-3 tane daha alternatif var. Bunlardan en önemlisi Luuk de Jong, Batshuayi, Chuba Akpom gibi isimler ama Luuk de Jong'un bu isimler arasında biraz daha ön planda olduğunu söyleyelim. Zira teknik direktör Sergen Yalçın'ın takımda görmeyi en çok istediği isim diyebiliriz. Ceza sahası içindeki bitiriciliği, hava toplarında hakimiyeti, Avrupa'daki geçmiş tecrübelerinden dolayı teknik direktör Sergen Yalçın Luuk de Jong ismini bir adım öne almış durumda. 2,5 milyon avro kazanıyor Sevilla'dan. Beşiktaş bu maaşı ödemeyi taahhüt etti ancak oyuncunun Türkiye ile ilgili çekinceleri var. Bununla alakalı karşılıklı görüşmeler devam ediyor. Bir yandan Chelsea ile bir temas kuruldu Batshuayi ile alakalı. Batshuayi Türkiye'ye sıcak bakıyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Oradaki görüşmelerin de devam ettiğini belirtelim. Tabii Batshuayi'nin bir yıllık bir kontratı var. Beşiktaş oradan büyük ihtimalle Batshuayi'nin çıkmasını isteyecektir. Bonservisi almak isteyecektir. Bununla alakalı karşılıklı görüşler devam ediyor. Tabii transferin bitmesine yaklaşık 4 haftalık bir süre kaldı. 4 hafta da demeyelim artık. 3 haftalık bir süreç kaldı. Şampiyonlar Ligi için nihai kadroyu vermek zorunda Beşiktaş. Bu süre zarfında da çok da daha önce de belirttiğimiz gibi aceleci davranmadan ekonomik mali şartlar göz önünde bulundurularak santrafor transferini bitirmeye çalışıyor.
Peki savunma ile ilgili bir gelişme olur mu? Yakın zamanda Tuna böyle bir transfer gelişmesi Golcü dışında.
Savunmaya da bir takviye yapacak Beşiktaş. Godin ismi bunlardan bir tanesi. Zaman zaman Caceres ismi geçiyor ki menajerler tarafından Beşiktaş'a teklif edildiğini biliyoruz. Ancak orada da biraz önce Santrafor'da anlattığım gibi farklı bir gelişme yok. Diego Godin'le temaslar sürüyor. Uruguaylı oyuncu da Beşiktaş'a gelmeye sıcak bakıyor ama yüksek maliyetli marka isimler bu bağlamda bugünden yarına bitecek isimlerin olmadığını söyleyelim. Ama Beşiktaş'ın stopere de bir takviye yapma gerekliliği hissettiğini ve Sergen Hoca'nın böyle bir rapor olduğunu belirtelim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Raşit Ghezzal lisansı çıkartıldı. Yarın kadroda yer alabilecek, 11'de olur mu olmaz mı? Bunu akşam antrenmanından sonra söylemek daha gerçekçi olur. Ancak takımla antrenmana çıkacak bu akşam. Akşam saatlerinde de Beşiktaş Raşit Ghezzal'ı resmi sitesinden açıklamasını yapacak. Yarın da Cuma gününe, maç günü de yine Mert Günok'un açıklanacağını da notlarımızı ekleyelim.
Bu akşam son bir antrenman olacak yani Rize mücadelesi öncesi Beşiktaş artık hazırlıklarını noktalayacak. Tuna, o antrenmanı takip ettikten sonra bizler de yarın yine gün içerisinde sana dönecek ve kulak vereceğiz.
Evet.
Akşam saatlerinde de yine Sivasspor mücadelesi içerisinde belki sonraki aşamada son notları senden almayı sürdüreceğiz. Erhan Seven, herhangi bir soru yoksa teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Tuna'ya. Evet.
Tuna Akdemir, kolaylıklar ve Beşiktaş'ın golcü takviyesi dışında bir savunma arayışı içerisinde olduğunu da yine tekrarlamış olalım.
Ya tabii orada öne çıkan isim çok da sık daha önce de Tuna da dile getirdi. Godin ismi öne çıkıyor orada stoper mevkine, Vida Wellington ikilisine destek olmak. Destek olmaktan da ziyade tabii ki Godin gelirse bu ikiliden biri kenara gelir diye de düşünüyorum. Dörtlü defans içerisindeki iki stoperden biri olarak. Ama Godin'in hani gelmesi çok da zor bir durum değil diye düşünüyorum. Ama hani parasal durumlar konuşuluyor, işte Cagliari'deki durum konuşuluyor, oradaki yüksek maliyeti, burada Beşiktaş'ın da böyle bir isimle Şampiyonlar Ligi'nde oynamak gibi beklentisi var. Stoper mevkine de ihtiyaç da var. Yani oraya şimdi Montero gittikten sonra hani devşirme olarak oynayan oyuncular kadroda yer alabiliyor. Necip olsun başta. Hadi o da zaman zaman yaptığı hatalarla eleştiriliyor. Oraya gerçekten gerçek yeri stoper olan, gerçek kimliği öyle bir isim olan ve dünyaca da artık tanınan Godin'in gelmesi de katkı yapacak diye düşünüyorum. Godin Lugano ikilisi yıllar öncesinde Uruguay milli takımının değişmez ikilisiydi.
Evet.
Hatta Lugano Fenerbahçe'deyken daha genç bir Godin'in getirilmesi, birlikte bu Uruguay milli takımının merkezindeki ikilinin Fenerbahçe'ye gelmesi de konuşulmuştu. Ama o dönemde Godin'in Fenerbahçe'ye gelmesi çok çok zordu maliyetler anlamında, ki Atletico'da da çok muhteşem bir dönem geçirmişti.
Evet.
Ben Beşiktaş'a geldiği takdirde büyük katkı yapacağını düşünüyorum. Batshuayi bir düşüş eğiliminde olan bir oyuncu. Yani Türk Ligi'ne veya Beşiktaş'a gelme anlamında beklentisi olabilir Kongo asıllı Belçikalı oyuncunun. Ama Batshuayi gerçek kimliğini gösterebildiği takdirde buna Beşiktaş da dahil çok rahat 15-20 gol arasında gol bulabilecek bir isim. Ama tırnak içerisinde gerçek kimliğini, psikolojisini uygun hale getirecek. Sakatlıklar konusunda biraz daha kendisine dikkat edecek ve sonrasında da bu önemli bir lige, önemli bir takıma geldiğinde bilinciyle de oynayacak ve ardından da karşılığında